Let's go. Çok fazla info alamadı BB. Ya bu bu bir handikap yaratır mı? Ee, power over burada kill vermezse yaratmaz çünkü çok fazla yetenek de görüyorum Short önünde. Short bir Bedron, Bedron var. Beyler önünde. Aslında Beyler'a Paylamışlar Beyler. Oynamadı. Ya. Tekledi ben oyna. Oynamadı, oynamadı. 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 tek başına. At. Videoda Muj'un ses tonu, Muj'un infoları hep böyle şey değil mi? Pepega gibi böyle heyecanlı. Her infoyu heyecanlı veriyor. İki short, iki short. Asam bir şey yapma, bir şey yapma. Bir pick atacağım. Pick gel. sonuna Geleceğim. Evet, Geleceğim. sonuna gel. Asam sonunda galiba, asam sonunda galiba. Vuran oğlum, nice. Ölme, sal. Short. Asam sayda koş, asam sayda koş. Geçiyor. Doğru aslanı ya. Geçemez yani. evet. geçemez mol attım. Aslan önde flaşım var. Sus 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 sus. Bu Girmedi girmedi girmedi. Şu an giren yok mide dikkat beyler mid gap. Tamam. Müde. aldım. Aldım mide. Marshall şerif bu bay olmayabilir. Bombe. Evet. geldim. Kapıda kalsana kal orada kal. Kal orada. Aslan of course. E, no! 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 o da işte orada. Nice! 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 Kıvırı hacım abi Elinde iki tane şok oku var İyi bir şok oku kullanımı Kivin'in üstüne doğru İkincisi 25 canını bıraktı Kivin'in Ve iki takımda da Can tazeleyecek herhangi bir ajan söz konusu değil Aslan ya. teksin. Ulti başla Hüseyin bastı Kıramam kıramam Yetişemezsin Cıram. Sen tamam, Aslan beni smoke at Aslan beni smoke at Atıyorum. Kutu cross koy Bas bas Sokmayız Öldü bir Flaş atacağım çıkacağım beni Artık flaşı Çıkmış 2 2 Ok attım çık beraber. Main'e bakıyorum main çıkamaz. Öldü main. Lane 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 main. Sağ oldu. Tamam, main, main main. main lane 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 sakin sakin. Sola bakıyor. Main sağ kaçıyor. Main sağ kaçıyor. Aslan sende oğlum. Microfond Ay! Aslan sende oğlum. Şansları yok. Muhakkak tabii ki saatler değiştiğinde futbolistin daha farklı oyunlarını göreceğiz ve iki aradaki round farkı kapanacak. Ama bazı şeyler için çok geç olmadan artık round kazanmaları lazım. Yine bir A oyunu gelecek gibi gözüküyor. Size ok attım. Jet Yaktı beni smoke attım Tam geliyorlar Aa, bu arada ötü gelecek evet, Oğlum hepsini yakaladım Aslan, aslan bir var aslan. yavrum, yavrum. Geliyorum yavrum. yavrum Kıramam onu Çok iyiyiz çok iyiyiz Aslan flash'ım var Melih yat bakıyorum kontağına tamam, tamam, tamam. Aslan Aslan flash atıyorum oğlum At. aslan, aslan uyudu bayıldı abone koyayım <laughs> Aslan bir tepki ver ya Aslan Geldi yakın Bir tane daha bir tane daha ya aslan fakim maça da kontanla oyna. Kontanla oyna. Attım, geliyor. Ya evet timing için bekliyor da ne bileyim bir bekle der. Bekleyin ben söyleyeceğim der. Bayıldı amına koyayım orada. O da. 120. Evet, evet, bıçakla <laughs> 12-8 kaldı bir round. Futbolistin 4 round üst üste kazanması lazım eğer uzatmaya götürmek istiyorlarsa. Hepsini 3 vurarak kral. Normal AM'yi alıyormuş gibi aslan yıldız at. Midiş orta aç diyeceğim sana bekleyin. Mide de, mide de ortaya at. tamam okey sorun yok. Dök atıyorum. Atıyorum hazır mısın? At. at attım. Yürüyün. Aslan yaklaş Dort bize. Drone atıyor buraya. short yok. operatör açılabilir. Aç aslan sumu aç mı? Beyler mide drone'um var oynatırım size. Kapıyı kapat. Kap Kapıyı, kırın frizleyeceksiniz. Kapıyı kırın frizleyeceksiniz tamam mı? Bir anda koşmaya başlayacaksınız. Herkes yaklaşsın. Ayama. B'ye B'ye Aslan CT smoke açık bir anda koşacaksınız Fight adam Odin Aslan smoke var mı CT'ye? Attım 2 tane attım açtım, CT tarıyor CT attım Sayda beyler sayda sağdan oynadım gel bende gel Ben kaldım markette beyler Markette kaldım Sayda boş galiba Kur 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 Serhat kur Astro ulti Aslan vurmaya oyna Ah lan. Tamam. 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 sorun yok. Tamam. Gel. Kanar, i̇ki dragon evet. gel. İki dragon oynuyor, gel. Hızlı oynuyor hızlı oynuyor. Line dragon çıkar. Line geldi AWP. İyiz böyle bir şey yapamazlar. Line öldü bir. I i̇ki mi? iki ikisi orada. Kutu sağda yat. Mr. Fallen de ulti var. Bu biraz polis için avantaj. BBR şimdi A'ya gitmeye çalışacak mı? Sürekli halde BBR'in bir site A. Ediyorum. Attım bir at tane. At at site atmıyorum. Yok tarta dikkat. Bombayı at yere, bombayı yere at. Bombayı yere at ben kuracağım. Ya, şu oklar. Ben deneyeceğim ya. Arka dikkat. Allah'ım şu oklar. Geliyorsun. seni. 2 CT. Kuti. Siti attım bir tane. <laughs> öldü iki. Hep onu öldü. Bir daha öldü. Baş şu... Ol Kuti arkaya gideceğim. DT bakıyorum. Tarsma tutuyorum. Side side side. Gidim mermi. Evet. Nice. BBL tekrar A'yı kullanacak zannediyorum hücumda. Bu ekip aldığımız Hazırım. el. Hadi bu smokeları. Ulaş koyuyorum bekle. Attım bulaşı. At, at. Sağ sol boş. Oradan zıplar. Neyse bak buraya buraya şu mı şuraya yapsana Hüso her şeyini. Ya. Bnaklar, bırakmadılar bırakmadılar rahat bırakmadılar. Heh efendim. Ferit diye, Ferit diyem geliyor mu Ferit? Diyem mi? E. Ha. He. Gelin lan çobanuk. bana ekip yayın açsana kay Bekir. Siz girin bir tane ikinciye geleyim ya. Vay kral. Tamam. Ben Sen bir tane diyor. Evet bir tık. Yeni ne mi uyandı? Şansım, Nereden anladın? Kardeşim beni. Evet abi. Öldü öldü. Hüso <laughs> Heaven'a bir şey <laughs> isteyeceğim. Al flash. <laughs> flash isteyeceğim. Pozisyon alabiliyor mu hmm, Heaven'a? GM hayır. Alta gelir mi? Şey. Heaven'a at Heaven'a at. Attım. Heaven'ın önüne sarsarım. Basamıyorum. Atladım bak benim baskımı yiyecekler. Pik atmıyorum, pik atmıyorum. Bayağı iyi adam. Bak bak 2 2 2. O da o da şey, öldü. Back side. Back side. 1 2 1 2 1 2. Fonta. 1 1 1 2. Nice. İyi toparlıyor BBL. Kontrolü elinde tutan taraf, istediği oyunu oynayan taraf BBL gibi. Bana flash teş olabilir. Ağzına yıldız geldi, ağzına ok geldi. C, flash pick. D'ye döndüm ben. Ne görmüyorum. Kuti Kuti kutu iyisin kaçtı değil mi? Sağ tek kaçtı. İyiyim senin. iyiyim. Smoke açana karıcağım. Yok smoke'um yok. Flash'ı atıyorum. Muş attım. At. Muş attım. Beyler yes. drone'ları yok. Drone'ları yok. Double Alo. Double'lar iki. Double'lar iki. B'yi drone'ladım. B'yi girip iki tane alayım. 3B 3B. B site B site Vuracağım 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 vuracağım. Bir window olabilir. Window olabilir biri. Bir Muş baş yatıyorum. attım. O da burada o da burada o da burada. Haydiçi or what? No! Muş diyorum sana! Let's go lan! Let's go lan! Uzatmalarda çok önemli bir mücadele ortaya koymuşlardı. Yine uzatmalarda hayatta kalabilme fonksiyonu var BB'nin. Adron'u görmedim. Ben mid ronda gidersin. Bir dakika sus yakın sus. Bir dakika sus sus sus. Aslan flash attım. Bakıyorum bakıyorum. 3 3 3 3. Öldü bir. Bizi ok. Kuti baba. Geldim 300. Öldü bir. Nice oğlum. Sakin kör. Atayım multifast'ı, sorun yok Flash attım ben de. Giremez, sakin, giremez. Kimin kontağındayım? Drone'a bakamıyorum sağa. Sağa sağ, sağ bakamıyorum. Drone var sakin ol drone'um. Sakin, sakin. drone'u ben. Operatörle çok sıkıştım ben. Double dot Alarm var ben yatıyorum. Tabii tabii sıkıştı bu çık çıkarmayın onu. Koy kurosunu. Patlatıyorum onu. Patlat. Vur onu, vur. Vurdum Öldü. Uzun sağ 2 3. <gülüyor> <gülüyor> Muş bir iki alıyor. Operatörle oynadığını biliyorlar. Muş'dan agresif Mujleti. bir oyun gelebileceğini biliyor futbolist. Öyle bence shower aşağı şey e, normal smoke at. Short sağda biri. Geldi yakın. Dura geliyor. Dron sen. Aslan uzuna kurosum. Hukka'yı öldürtme beni bak. bak kuru... Nasıl? Shower var. Short 2, short 2. Shower var. Yakın solda biri. Bir tane bir daha. daha. 35 vurdum. Nice 35 vurdum. O, açılıyorum. Short yorum Short 1, short 1. Reis, scope şavor dikkat. dikkat Gel gel gel. 2, 2 2 şavor bir short. 2 Bomba işte. 2 Bomba, bomba geldi Hasan Hasanurtçu yedi, gelemiyor şu an. Lan basayt. Sol. Hasan birisi şavorda dalık atarlar. Bomba basar, Lamba lan lamba, lamba gördün. orada. No! no! BBL adına sanki tamam ya da devam round'larından bir tanesi olacak gibi bu force çünkü bunu kaybederlerse maçta bu doğrudan onu görüyor. E evet. Ekoy birlikte. Evet. O yüzden kritik bir force. BBL dediğim gibi turnuva içerisinde bu tarz force'ları sıklıkla yaptı. Dongol kattı. O kırdım. Kırdı. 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 O da benim Şu. şeyi kırdı. Bir tane bir jump paty lambadan. Aa ben gösterdim bu arada. O ne yapacak? Patıyor. tutmaya çalışıyor. de be... Kır... B'de bu çok belli şu anda mesela şey yaptığımız. Bu oh, burada. Sumo onu açtı. Bomba ya. Şavre sokmayacaklar bizi. Ayak görüyor bak şuradan. Lan da öyle gidiyor da. Shower'ı bana salsanız da. Tamam. <laughs> ben de shower'a koşmanızı isteyeceğim. Sağ sos mu o, sağ o, sos o, o. yapacağım? Tamam. Yedim tamam. lan. Vay alın. Ha giriyor bizimkiler. Nice oğlum. Shower vardı. Orada. Shower vardı. Binkley. Shower'da. Dinkli. Koş dur, koş. Yapmayacağım ben. 2. 2 shower lan, 2 shower, 2 shower. shower. Sen, Sen daha, daha öldün. Nice. Bekle, bekle. 4 4'e 2. Heaven'a bakıyor. Arkaya baksana Yusuf arkaya bak. Arkaya şey bak. Tamam at. Arkaya ben. Heaven race. Kurt kuş kek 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 kurt da geldi. Kutu tarzı uçuş. Kutu tarzı uçuş. Heaven Race. 4 ve 1. Beraber. Kutu çıktı. Yanlış vermesem smoke'un içinde. da çıktı galiba. Atmam olayım. Melih atmam olayım. Atmayacağım atmayacağım. Aaaa! Nice oğlum nice! öyle. Sayda yürüyorsunuz. Kanka shower da hala moş. Tamam. Shower'ı vurmaya oynayacaksınız. Evet evet kutu evet. dedi. bir dakika. Bomba. Hazırım. Şavru vurmaya oynayacaksınız beyler. Backside'a neyi de atacağım. Go. Attım. Hüsnü senle geliyorum. Back tırası var shower'da Oh bu çocuğa At. neler Yerleri yaptılar burada. İki şavur. ay <laughs> ay ay man. Lamba bir. Geri çıktılar. Geri Her çıktılar. şey geldi üstüne çocuğun. Oğlum ölüyorum kanka. Bu ne a <laughs> Deneyeceğim kanka. Backside 3 CT. A gibi denedik a**. *ınakoyim. Duvardan vurdu kanka. <laughs> Enti kanka. <laughs> <laughs> Net. try. Spit ortasına geçiyoruz. Hücumda BBL bu moda da futbolist erkenden karşılaşabilirler. Video güzel spikerden sonra takımın girmesi olayı falan da güzel ama takımı hiç tanımayanlar için kimin konuştuğunu anlayamıyorlar. İsim yazsa veya altyazı olsa videoda daha güzel olabilir benim fikrim. Hmm. Ya altyazı olayı olsaydı eğer bir hafta daha gecikecekti video ki abi hadi artık çıkartın çıkartın baskıları vardı. <laughs> o yüzden hemen çıkartmak istedik. O yüzden alt yazı olayına girişmedik. Ama Nick olayında haklısın. Nick olayının feedbackini ben vereceğim. Bundan sonrakilerde konuşanın Nick'i de yazacak. İki takıma tekrar... Yok resim foto var da fotonun altında Nick de yazsa diyor. Başarılar bu. Güzel de seride... Orpalıyor burada. Best title, Yani mesela Melih var burada ama power yazsa altında diyor bilmeyenler için. Şu benim en kal. Smoke'tan yürüseniz de flash atsın Serhat. Atsın. Kırdım alan botunu. Takımı tanımayan Gel izlemesin abi. Niye izlemesin abi? As Takımı tanımayan da izlesin. Artı bir taraftar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aslında As bat As City'ye. Niye bu kadar kapalıyız da bunu? Yakın bir açtım. City'de geldi geleceği şimdi. Gelmedi geliyor. Çek, geliyor. Mat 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 atmış, Matman, attım deşi. Tamam. Raptor, Raptor, Raptor. dikkat, say dikkat, backside dikkat. Anısın abi. Backside, backside, backside. Backside. Nice. Öldü. Dil var mı yok değil mi? Düştü. Kapalı kıracağım. Ben burada ölebilirim. Kuramıyorum. Evet, bir şey olmaz. Sakin, Aslan sakin. soluna bakabilirim. Arka bir yerim. Asıl onlar izlesin. Sakin. Yedi. Sakin. Deme şişin şişin gel, şişin şişin Beler, sakin. Demeyin. Sakin. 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 Bekleme tamam. Aslan abi gel beraber. Main çıktı. Bu ne kadar, kadar beyler. Aslan bakayım maşa dur diyorum sana ya. Yalnız burayı beklemeye devam ediyor bir, bir Buradan hamle yapmaya çalıştık gibi mümkün olmadı bu. Operatör Kuşunur da başka hiçbir oyuncu yok. İletişim gelişmeli mi ideal mi abi? Ee, gelişmeli. Hala e, bazı yerlerde hatta çoğu yerde kaos yaşıyoruz. Kaos oluyor. Yani bu iletişim de aslında temiz bir iletişim değil e, ee, daha da temiz hale getirmemiz lazım bu iletişimi de. Yok. Yok kal kal sen orada muş. Sal ya. Tamam baba. Sakin sakin. Şu an ölmeyin bin. Şu an ölmeyin bin. Geldi baba burada. Ölün yok. Heaven'a kuruş koyacağım. Nerede baba? Ivan da burada. dikkat Pek ona. Gel Iso işte. o. ne oğlum? Ivan da. Kanka birleşebilir miyiz? Tamam. Geliyorum ben de. Saydatlar dikkat. Pek atacağım ona. Tamam Heaven'a 53 kutum. Heaven, Beraber gitsenize sayıda. Beraber gelin sayıda. Pek atıyor. Nice. Beraber. Bana da bak şey at bomba yere. yere. Kapağı çıkmasın kanka dikkat edin. Sağa bak sadece. Ulti atacak mı direkt şu. Operatör vandal her şeyi alır. Şeyin kulağın bende olsun. Gel benimle. Kal böyle kal. Operatör olabilir. Nice değil. Tek adam tek adam. Beraber çıkacağız tamam mı sayacağım. Evet, Hazır okay. ol. Molisi var üstünde. 1, 2, 3. Nice! Bravo! Bravo. Kadar, Beyler az daha. Bey. Hadi, hadi bak al al. Kol üç kere geliyor hadi. Sanlıyım. Öldü. Lan deş nice. karşıya. Sağda sağda. Öldü o da. Beyler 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 sağda. Ses sağda. Yılmaz. Sağda sağda TV arkası TV arkası. Ne oldu? oldu. Bana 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 bana. Titi geldi. Titi geldi. Titi. Öldü. Nice. Öte kullanmayacağım. Nice. Bravo beyler. Bitti lan. Bitti lan. Vuruyoruz adamları kanka. Çaktırmayın. Devam. Helal kutu. Bravo. Aslında her şey ilk yarının sonu için ve ikinci yarının başı için çok Kutu ikinci ayca gibi. Ya takım içerisinde zaten öyle biri olması lazım. Hani şatko Kutu de çok uygun yani jet oynuyor enter'ı. Hani ilk giren direkt infoları veriyor. Nereye doğru yönelmesini e, söylüyor atan. E, i̇kinci bir şatko olur. E, oluyor. Kutu de iyi yapıyor bence. Özellikle ben hani antrenmanları da biraz izleme şansı buldum. Antrenmanlarda da böyle soğukkanlı şatkolları var. Onlar da başarılı yani. Güzel. Çok güzel gidiyordu futbol istadına. İkinci yarı başlangıcında yine güçlülerdi. İyi oyun kurdular. Hem e A'da hem B'de gelen raflar ama bir anda... Bu arada Aslan hiç konuşmuyor. Ya info vereceği zaman veriyor. Ee, gördüğünü söylüyor. Ama onun haricinde zaten genelde Poro söylüyor. Nereye smoke, nereye şey atacağını vesaire. O yüzden böyle e, çok konuşmuyor da. BBL'den haritaya ortak olacak bir seri. Vent var. Ama konuşmuz gerekli zaman evet, evet. Flash'tan atlarlar bu arada. Birinde Şerif var. Bayramışlar ha. Round alsak bitiyor Bu da biri. Kici 2 2 Kici Mak attı bana. Deş His attı bu sana. Pisa dönsen. Pisa dönsen. Deş attı ay bana. Ağzına gösterme. Ay bu arada. orada. Kisi orada. Muş, ki ki muş solüse bakıyorum. Solüs çıktı Muş. Solüs çıktı. Burada onun ölmesi lazım. Yardım lazım. Biliyorsun. Hiç de olabilir lan. Bili Basacağım ben. Bak, Ay, kanka Burada Muş çok iyi alan kapattı. Ee, buradan kesinlikle piklememesi lazım aslında. İkisi de ağrı rampaydı. Fight atıyorlar Muş'ta. Operatör alır. İkisi de. Ay, de <laughs> pikleme pikleme. Sayrı geçirmem. Hüso B'ye yaklaşsana. Kırk vurdum. Asra'ya. Sayrı'yım. Hüso B'ye kaysan. Benim sözümü dinle. Geldi geldi kol geldi. kaysan benim sözümü dinle. Bu gerçekten önemli bir kol arkadaşlar. Yani e, anlık hızlı verilmesi zor bir kol bu. Gerçekten. O yüzden e, çok başarılı bir mid game kolu yani. Alın eli. Dikkat et buna. 2 2 Melih B. Geliyorum kanka. Nice. <laughs> öyle bir diyor ki geliyorum kanka. Ama gerek kalmayacak emin yani. <laughs> no! alarm! Alarm! Lan! Bitiriyoruz onları, bitiriyoruz onları. Evet, alt saatte kimse yok. yok. Şimdi tetikleniyor alarm butu, taret, he bunda. Polisin kontroline geçecek polis tarafından olmazsa olmaz olmazlarından bir tanesi. Acil kim abi şu anla? Yani 14 dakikadır maçı konuşmaları izliyoruz. Hala anlamadım acillik kim oldu. Ronaldo amına koyayım. Kaptan K 16. en olsun. Evet, bu el fena bir el. Görüyoruz onları. Evet, Alsaite'de kimse yok. Şimdi tetikleniyor alarm botu, Taret Heaven'da. Polis'in kontrolüne geçecek. Polis tarafından olmazsa olmaz roundlardan bir tanesi. Sıkıntı yok ya. O yüzden sonra oynayalım beyler. Ya bu elde ben futbolist bu nasıl verdi? Ayıkamadım. Yani tecit attılar ama tecit atmışken Heaven'ı mı almak istediler? Heaven'a da yerleşmişiz yani. Heaven'ı almaları da zor. Herhalde Screens 3 dediler. Heaven 2 Heaven'ı öldürürüz dediler. Ama hani şu tecrit varken çok gereksiz tecrit dışına pickler geldi yani. Over pikten sanki biraz verdi futbolist bu eli. Rampa olur. Rampa sol, ol, rampa, sol rampa sol, rampa sol. Atak çıkacağım önden. Atak çıkacağım önden. Beyler beraber. Hızlı, hızlı, hızlı. Oynadım.

Sizgin abi kalp krizi geçiriyordu orada. aslan gitmedi ya şey bombaya. Girdikten sonra da aslında iyi pozisyon yakalamışlardı ama Round'un gidişi atı istemedikleri şekilde sonuçlanıyor ve artık belki de Son Round BBL için hızlı B galiba saldır Deş, Deş, Deş attı çekti on ah şu kill ah şu kill şu flashın hızlı B galiba saldır Volantında makarası bu arkadaş. Şuraya bir şey patlıyor gördüğünüzü bilmiyorum. Mr. olun Bridge flash atıyor aslında burayı kör etmek için. Ama böyle şu ızgaralık şu köşe Rafters'ın engel oluyor. O flash'i yemesine. Belki de yeseydi bambaşka bir round olacaktı. Belki de bambaşka seriye gidecekti ama Melih yemiyor bunu. Flash attı. Çekti onları. Çekti, Çekti. onları. Şu kill çok önemli yani. Kanka. Koşuyorum. Muş saldım seni. Girmedi. girmedi. Gelmez. İyiyim. Melih pikleme. Melih pikleme. Bolum düşüyor. Ben geçer. Oğlum, oğlum. Ben geçer. ol. Ülkeyi başlattı. Devin kaldı. Devin tuzar. Bol düştü. Aslan bastım Bastı Ultiyi, Bastı ultiyi. Oynadı. Kır balık, kır çıkamaz kır. Çıkamaz! Çıkamaz! Çıktı. Çıktı biric. Allah! Allah! Çok iyi. Kötü bir haberim var. Ee, bu foot maçıydı. Final maçının konuşmalarıydı. Normalde e, önceki günün Surreal maçıyla FF maçının konuşmalarının da alınması gerekiyor ama onu galiba e, alınmamış bizim tarafımızdan. Ama Riot tarafından alındıysa isteyeceğiz Riot'tan. Ee, tamam. Eğer verirlerse onun da voicecom'unu e, push paylaşacağız. Haberiniz olsun. Biraz tersten olacak finalden öbür roundlara gideceğiz ama. <laughs> Bugün bir üstünde sakinlik var abi hoşuma gitti. Ya uykudan yeni uyandım ben. O yüzden olabilir bir 45 dakika uyudum.